Acı bir haberle başlıyoruz. Terör örgütü PKK-YPG kontrolündeki bölgeden Gaziantep'in Karkamış ilçesine roket saldırısı düzenlendi. Hain saldırıda 3 kişi hayatını kaybetti, 5 kişi ise yaralandı. Gaziantep'in Karkamış ilçesine terör örgütü YPG-PKK mensuplarınca Suriye'nin kuzeyinden 5 roket atıldı. Eli kanlı terör örgütü tarafından ateşlenen roketler yerleşim yerlerine düştü. 5 roket ilçe merkezindeki bir lise ve 2 evle Karkamış sınır kapısı yakınındaki bir tıra isabet etti. Gaziantep Valisi Davut Gül, terör örgütü tarafından Karkamış ilçesine 5 roket atıldığını, saldırıda 3 kişinin hayatını kaybettiğini, 5 kişinin de yaralandığını duyurdu. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Efendim, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi siyasi gelişmelerle devam ediyoruz.